Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben oyuna girdiğim anda şaşı kaldım da. Arkadaşlar hmm, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas. dokuz milyon dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyar para var. Arkadaşlar ben şimdi ne yapayım? Acaba böyle mi kalacak? Hı, hacklendik mi ya biz? Arkadaşlar birisi hesabıma girmiş olmasın. Benim çok güzel şeyim vardı. Petlerim vardı. Allah kahretsin. Aa! Arkadaşlar biz boku yedik ya. Evcilik çekelim dedik. Hemen şarja takayım. Bismillah. Hacklendim mi acaba? Ne yapıyorum lan? Evet arkadaşlar. Tamam. Çalmamışlar. Bu ne ya? Hı. Evet arkadaşlar. Lan.
Kaç kaç.
Arkadaşlar ilk önce e, arkadaş olacağız. Melisa!
dokuz yüz doksan sekiz.
Bir dakika.
dokuz yüz doksan sekiz tane. Elmasım var benim. Şaka.
Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. Ee, şimdi arkadaş... Bir dakika.
Reklam.
Benim arkadaşım var mıydı lan?
Ya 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 ya.
Tamam arkadaşız. Cevap ver bana arkadaş. Ya! Kabul et. Tamam, arkadaşız artık.
Neredesin?
Bir dakika lan. Benim evimi ziyaret et. Şimdi arkadaşlar e, şey yapıyoruz. Eh, şimdi o zaman oyunumuz başlasın, hadi evimize girelim. Anne! Anne!
Efendim?
Anne! Anne! Anne!
Sen benim rujum, makyajlarıma mı dokundun?
Hı. Anne! Beni yakalayamazsın.
Aa! Papaya ne var?
Aa!
Ya gelsene buraya.
Aa! Aa!
Mal.
Sensin o.
Sensin.
<laughs> Anne!
Neredesin?
Düştüm çatıdan.
Neredesin ya?
Çatıdan aşağı düştüm anne.
Neredesin?
Dışarıdayım. Kaçacağım.
Gel evin içine.
Anne! Beni kaçırıyor. Anne! Anne yukarıya bak.
Ay, ne yapıyorsun kızım?
Anne! Güneşe gideceğim. Orada bir tane mega kutu vardı.
Mal mısın?
Sensin o. Ha. Hemen.
Anne beni yakalayamazsın. Havadayım çünkü.
Sen görürsün.
Göremeyim.
Nerede o? Hı, işte bu.
Havaya uçamazsın. Petin olması lazım. Senin daha kedin bile yok.
Yok, benim petim var.
Petin var da uçan yok. Bunu bana arkadaşım verdi.
Bana pet geldi.
Gelmişsin. Hihi, uçacağım ben.
Oo.
Güneş! Anne güneş! Anne güneş!
Var ya. Seni, seni çok kötü yapacağım.
Anne çok yakışıyorum. <laughs> Güneş! Güneş! Güneş ha. Hı. <laughs> Aa! Anne! Aa! Anne! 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 Düştüm bir bilsen. Bu ne?
Video açık mı?
Açık. Bu ne ya? Ben yine gideceğim. Bulut. Bulut. Çok güzel. Wow.
Öf kızım neredesin ya?
Sana ne ya? Ben kaçacağım. Hı. Bulut. Bulut.
Ya gel kızım. Bak sen çikolata ver, vereceğim.
Kanmıyorum anne sana. <laughs>
Elmas ve paraya ne dersin?
Bana elmas ver çabuk.
Tamam. Vereceğim ama bir şartla gelirsen.
Tamam işte. Geliyorum şu anda.
Bak seni o robotun önünde bekliyorum.
Tamam bekle.
Ha, gel.
Bir dakika geliyorum hala. Tamam az kaldı. Gelmek üzereyim. <laughs> Aha, ne güzel be.
Kızım dur. Ben birazcık sen gelene kadar burada yüzüştüm. Neredesin? Çabuk gel. Seni o robotun önünde bekliyorum.
Anne ben robotu buluyorum işte.
Ya bak kocaman bir robot var ya.
Anne yanıyorum. Aa, çok sıcak.
Slime canavarı oyununa mı girdin?
Hayır.
Orası çocuklara yasak.
Hayır öyle değilim. Çok sıcak.
Tamam ben orayı biliyorum.
Kızım.
Ne oldu anne?
Neredesin?
Anne.
Ya neredesin?
Çok sıcak.
Bak sana elmas vermem.
Elmas veriliyor muydu ki hesaptan hesaba?
Şaka yaptım, vermiyorum o zaman gelmiyorsan.
Vermediğin için gelmiyorum zaten.
Tamam vereceğim gel.
Anne gelemem. Çok korkuyorum.
Ah seni bu oklarla bulabilirim.
Hangi ok?
<laughs>
Anne. Wow. Bir yerde bir şey mi gördüm? Bana mı öyle geldi? Gitmem lazım.
Ya bak neredesin? Sana elmas vermem.
Elmas verilmiyor ki hesaptan hesaba.
Ya neredesin o zaman onu söyle.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok korkuyorum. Anne bir dakika bak düşeceğim yoksa. Aa, anne. Anne. Vay şu neye kaç. <gasps> Tam tam bulmamış.
Bir yerden ses mi geldi?
Yo. <gasps> Wow.
Ya kızım!
Anne. Aa!
Abla kaçma ya. Bak oynamam söyle.
Öf tamam anne ya. O zaman bana elmas ver çabuk.
Tamam.
Hesabıma gir.
Nasıl vereyim? Belli yok ki.
Geri zekalı bilmiyorsan ne istiyorsun? Bir dakika.
Tamam gel seni kucağıma alayım.
Kaçak kaçak.
Kabul etsene.
Kabul etme gelmedi.
Tamam babamdan çık. Geldi mi?
Geldi. Hadi.
Tamam bak kaçmıyorsun. Bak baban da bizim takip ediyor. Gördün mü?
Anne. Anne. Anne.
Efendim?
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Bak.
Kızım ne?
Aa. Anne. Bana bundan alacaksın. Bana şu kutulardan al. Ne olur.
Hangi kutu?
Bu kutulardan.
Neredesin?
Ee, buradayım.
Hı. Bu kutulardan mı?
Evet.
Ancak kiralayabiliriz ama bunlar paralı.
Kiralanmıyor bunlar. Parayla satılıyor. Anne bunu al bunu. Bakayım.
Ama kızım çok param yok ya, ne yapayım ben?
Anne on elmas. on elmas.
sekiz yüz doksan sekiz.
Hayır ya on elmas. Bu da on beş elmas.
Ama benim dört elmasım var.
Bu, anne sen de ne fakirsin ya. Bak bunda da ha, bu payalı. Ben bunu alacağım. Kutu, kutusunu aldım şu an.
Saçmalama kızım. Bu ne? beş yüz elli sekiz tane.
Bir tane daha alacağım hatta.
Ay, kızım sen aldın mı onu?
Bana ne? Bana ne lan? Alıyorum. Şu an hala alıyorum.
İyi ben de alıyorum.
Aa param yetmiyor.
Sopası geldi. on yaşam tarzı eşyası al. Bana ne? Almayacağım. Oo.
Anne parkur alanına gidelim bir dakika.
Kızım dur.
Bir dakika anne.
Dur o zaman bir şartla.
Sana oyun seçeceğim. Davet edeceğim seni oraya.
Hmm. Bu olsun. Seni davet edeceğim anne, davetimi kabul et. Tamam mı?
Sen de benim kucağıma alma şeyini davet. Tamam mı?
Hayır kabul etmeyeceğim. Ben istemiyorum. Kucak.
İyi tamam.
Anne seni çağırıyorum şu anda, bir dakika.
Olmadı.
Ya ne yapıyorsun hadi?
E nerede ya?
Üste çıkıyor. Ver lan şunu ver.
Aa!
Evet. Daha bir şey beceremiyor. Bir dakika arkadaşlar. Heh geldi. Al şunu. Anne. Ah bir çıktı ya.
Gel kucağıma gel sen tamam.
Bir dakika reklam çıktı. Anne ben kucak istemiyorum ya.
Ya kızım bak burada lavlar.
Gel birlikte parkur yapalım.
Ha bak onu uçabilirsin işte.
Gel parkur yapalım, ben geleceğim. Bak ne kadar da parkur isteşim gör, senden küçüğüm. Ah! Anne.
Allah sana altını.
Anne.
<laughs>
Hani beklemeyecektin?
Sana ne?
Saman ye. Anne ya bu ne biçim parkur?
Papağan burada kaldı.
Hmm. Şimdi sen görsün dünya anne.
Evet. Oyun zamanı bitmiş. Oyunda kaldık.
Anne gel. Hop. Hop.
Aman boş ver.
Hop.
Papağan gel buraya.
Anne. Üf, anne asıl sen gel ya.
O parkur bana göre değil kızım.
Ya bu ne? Ya yapacaksın.
Yapmayacağım.
Anne. Bir dakika. Ha.
Ya ne yapıyorsun?
Bu ne? Bri. Bri. Anne bak seni nasıl da taşıyorum. <laughs>
Küçücük bebekleri nasıl taşıyor ya?
Taşırım lan. Ha. Ah! İyi. Anne midem bulanmıyor değil mi?
Yok.
Tamam. Dinozor. Ah!
Koltukta oturalım mı?
Oturmayak. Ah!
Oturmazsan böyle olur.
Oturuyorsam öyle olur işte. Hop.
Papağan bunları yapamıyor.
Papağan yapay bunları. Bir dakika hatta papağanımı alayım.
Aa!
Bak papağanıma binerek de yapıyoruz.
<laughs> Hadi uçalım kızım. Parkura atlayalım.
Yok ya.
Papağan değil.
Ya da uçalım.
Bence de. Woohoo!
Ay.
Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Hop.
Papağan aldı yürüyebiliyor.
Yürüyebilir anne. O dayanıklı, çok nadir.
Bak benimkisi de nadir.
Ha çok nadir. Çok nadir anne.
Ya beni niye bıraktın?
Anne yaparsın orayı da herhalde. Bir dakika. Allah'ım ya Rabbim ya.
Geldim.
Anne sen bebekmişsin ya.
Ben buraya...
Ben senden küçüğüm. Hemen. Hop. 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 Anne. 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 Şimdi sen görsün. Anne burayı da yaparsın. Checkpoint al, checkpoint. Öf ya. Çıktım. <laughs> Anne nereye sıçradın? Bismillah. <laughs> Ben seni taşıyayım. Bri bri. Ha. Anne bak seni nasıl da taşıyor.
Ya kızım neden beni taşıyorsun?
Sana ne lan? <laughs> Papağanım nerede? Papişko. Papişko.
Oo.
Oha. Papanişko.
Ha ben burada keyif yapıyorum, sen yorul bak.
Anne ya. Ne yapıyorsun? Bu bu arada e, şey olabilir. Hı.
Aa. Bak yapacağım şimdi. Gördün mü, ben keyif yapıyorum, sen de yapabilirsin.
Anne.
Efendim kızım.
Çok eğlenceli.
Papağan gel beni, beni al kucağına.
Papağan nerede?
Papağan geliyor. E bende.
Nerede ki? Neyse. Hemen.
E bende.
Ya anne! Koştum sana.
Gel seni taşıyayım.
Şimdi sen görüşün. Taşıma.
Yap. Kızım ya vallahi ben çıkıyorum bu oyundan.
Bence de anne ya, dünyaya dönelim.
Nasıl çıkıyor?
Çıkılacağını mı unuttun?
Evet.
Aferin. Çabuk bana elmas ver.
Buradan.
Elmas ver çabuk.
Ama vermeyeceğim.
Elmas gönder. Ona elmas veririm ben sana.
Vermeyeceğim. Hayır.
Veririm.
dokuz yüz doksan sekiz elmas.
O oyun hacklendiği için öyle oldu.
dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan sekiz. Sonsuz! Neredesin kızım?
Anne ne yapıyorsun ya?
Neredesin kızım?
Benim petlerim nasıldı? Bir dakika.
Neredesin?
Anne ne oluyor? Kapibara! <laughs> Anne! Anne neredesin? Anne! Hmm. Neredesin?
Öf.
Ne oluyor lan?
Kızım davetimi kabul etsene.
Davet gelmiyor ki bana. Bir dakika.
Davet ediyorum bak.
Anne acıktım.
Neredesin?
Anne.
Ya neredesin? Ben evimin önündeyim. Gel buraya.
Anne acıktım.
Bir şartla.
Üf ya.
Bak kaçma, hem sana e, şey yapacağım.
Ne?
Öf girilmiyor, kucağıma. Gel. Hadi gelsene.
<laughs>
Ya bak kızım, sana yemek yapmıyorum.
Tamam ya, bu kadar küçücük ev mi olur neyse.
Gel. Gel. Hamburger olur mu?
<laughs> Anne yedir bana. Otur ye, otur ye.
Yerde yemeyeceksin herhalde.
Yerde yiyeceğim herhalde.
Dur sana hamburger nasıl yiyorum? Öf, dur bir. Hı.
<laughs> Okey.
Şuradan yaprak, şuradan yaprak sarımsı, sarımsak, soğan, sandviç yapayım şöyle. Oldu. Kızım al.
Tamam.
Gel odamda yiyelim.
Tamam anne.
Gel.
Ya ben televizyon karşısında yiyeceğim.
Gel buraya.
Televizyonda yiyeceğim.
Ama bak burası çok sessiz biraz.
Bana ne? Ya anne.
Kızım ya sen de ne televizyona bak.
Anne bak hiç yemem vallahi yayamazlık yapayım.
Tamam gel.
Bana ne, ben burada yiyeceğim.
Nerede?
Bu yer... Ha doğru, orada televizyon vardı değil mi? Pardon pardon.
Bak sana e, en sevdiğin çizgi film buydu değil mi?
Anne sosis adam bu ya.
Sosis Adam. Çılgın Sosis Adam.
Anne böyle çizgi film yok. Hadi yedi bana.
Aa!
Evden çıktı.
Gidiyorum tamam. Geldim.
Hadi yedi bana.
Koltuğa oturamıyorum.
Oturamıyorum. Neyse hadi yedi sen.
Ya bence biz, biz ne yapalım biliyor musun kızım gel. Şuraya ben oturayım. Yanıma gel.
He.
Ya da bak sen bu ayıcıklı koltuğa otur. Ayıcıklı koltuğa otur. Al. Ye. Ye.
Hmm.
Ya. Ye.
Anne ya bu ne? Ben ben kusmaya gidiyorum.
Allah Allah.
Banyo nerede? Be.
Bir şey yapamadım var ya.
E. E. Anne ya.
Ne oldu? Sana pasta vereyim mi?
Yok dondurma. Anne dondurma. Dondurma.
Evde al bakalım dondurma.
Dondurma. Bakayım.
Otur. Otur dedim. Otur.
Ve bu pastanın tarihi geçmiş. Neyse.
Otur. Dondurma bak. Al ye. Ye.
Anne ya bu ne böyle yaprak sarmalı turşu karışık dondurma. E?
Allah Allah.
Üstüne bir şey yemem lazım.
Allah Allah bak. Hala kek diyor ya.
Kek değil bu. Ben koşmaya gidiyorum.
Azıcık bu hamburger yedim.
Anne! Parka gidelim mi?
Kızım ama e, hava sıcak ama rüzgar esiyor ama hava sıcak. O yüzden gel çıkalım.
Bir dakika anne, ben paten giyeceğim.
Tamam gel.
Bir dakika. Patene benzer.
O zaman benim sözümü dinleyeceksin. Parkta kaybolursun diye kucağıma geleceksin.
Tamam anne.
O ne ne lan, kucağını bilmeyeceğim.
Anne beni tanımasın diye şeylerimi değiştireceğim. Ha.
Senin ne dediklerini duyuyorum.
Anne ben öyle bir şey demedim ki.
Duydum.
Ne dedim lan?
Allah'ım ya ya. Şunu da çıkayım.
Bu ne?
Ha. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmişti. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.